Bir örnek vereyim. iki bin yirmi bir yılında babası gibidir Lucescu.
Bildiği neyi bilmiyor mesela?
Çok sever.
Evet.
Doğru mu?
Evet, evet.
Hem Galatasaray'dan Beşiktaş'ta şampiyonluk yaşadı. Çok da sever, çok da saygı duyar yani. E, Sergen Yalçın'a yönetim diyor ki, Sergen Yalçın'a yönetim sezon sonu hani on altıncı aldı, o büyük Abdullah Avcı'dan aldı, üçüncü götürdü ya ligde.
Hı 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 hı. Evet.
Sezon bitiyor diyor ki Beşiktaş Yönetim Kurulu, Lucescu'yu sportif direktör getirmek istiyoruz diyor. Konuşuyorlar. Baba oğul hem de çok iyi anlaşırlar diye. Sergen diyor ki hayır. Eğer öyle bir şey yapacaksanız ben yokum.
Tabii. Doğru.
Bak babası gibi adamı istemiyor.
Gereksiz bir şey ya Türkiye'de sportif direktörlük.
Çünkü gereksiz. Bir de Türkiye'de bu kurum iflas etmiş kardeşim.
Evet. Evet. Olmuyor.
Anladın mı?
İkilik çıkıyor.
Olmuyor.
Bak Volkan Demirel de güzel anlattı geçen. Olmuyor bu işler.
Olmuyor. Sportif direktöre gerek yok. Bak bir defa artık bak şu demin diyorsun yani mesela Mourinho'yu kovdu, bütün rüzgar değişecekti. Hocam Koku büyük umutlarla geldi, gönderdin.
Hı hı hı.
Olamadı. Bak ihale hep hocalarda. Dikkat et. İsmail Kartal şampiyon olamadı, git gönderdin. E, Emre Belözoğlu olamadı, gönderdin. Bak bir de bunlar ayrılıklarımız da güzel değil.